Değerli izleyiciler, Yakından Sanat programından yeniden merhaba. Ee, bu sezon ikinci konuğumu ağırlıyorum. Bundan sonra da saymayacağım tabii çünkü arkası gelecek. Her hafta yaptığımız e, Yakından Sanat programından yeniden merhaba. Ee, yoğun bir dönemdeyiz. Akademik e, takvimde yoğun bir döneme geldik her zaman olduğu gibi. E, etkinlikler, ulusal, uluslararası etkinlikler, e, davet aldığımız, davet ettiğimiz insanlarla gerçekleştirdiğimiz etkinlikler e, sayı bakımından gerçekten artık birbirine değmeye başladı. Yani aynı tarihlerde e, etkinlikler yapılıyor değişik farklı ülkelerde, farklı kurumlarda. E, biz de mümkün olduğu kadar yetişmeye çalışıyoruz. Ve bu arada biz kendimiz de etkinlikler gerçekleştirmeye çalışıyoruz. E, tabii ki burada amaç hem sanatsal paylaşımı gerçekleştirmek, hem öğrencilerimize bir şeyleri ustalarından görmelerini e, sağlamak, onlara yardımcı olmak. O anlamda e, Yakın Doğu Üniversitesi e, yönetimine bize her türlü desteklerinden dolayı bir kere daha ben e, huzurlarınızda burada teşekkür etmek isterim. Bugün ikinci program demiştim. İkinci programda e, Yakın Doğu Üniversitesi e, Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi Plastik Sanatlar Bölümünden öğretim görevlisi Vedia Okutan Gaydeler e, bugünkü konuğum. E, Vedia Hanım hoş geldiniz. E, siz de çok yoğun bir dönemden e, geçiyorsunuz.
Merhabalar hocam. Evet.
Geçen haftaydı sanıyorum değil mi? E, Türkiye'de bir e, çalıştaydaydınız.
Evet, iki hafta oldu hocam. İki hafta oldu.
İki hafta oldu. Evet.
Evet, e, Maksabal Odun Pişirimi Sempozyumu.
Ankara'daydı.
Dördüncüsü düzenlenen, evet, Hacettepe Üniversitesi Ankara'da düzenlenen. E, oraya gittik. E, yoğun bir çalışma sonrasında tabii geldik ve aynı yoğunlukta e, fakültemde devam ediyorum.
Burada devam ediyoruz.
Evet.
Çok güzel. Vedia Hanım, e, tabii ki bu e, Odunun Pişirim Sempozyumuna da geleceğiz, etkinliklerinize de geleceğiz ama sizi kısaca bir tanıyalım böyle.
Tabii. Tabii.
Yani e, şöyle sanat ve sanatsal ve akademik e, tarafınızla birlikte lütfen.
E, olarak tabii. Şimdi bin dokuz yüz seksen e, Lefkoşa doğumluyum. Kıbrıs'ta doğdum. E, bin dokuz yüz doksan yedi yılında e, Ankara Hacettepe Üniversitesi'nde yüksek lisans, pardon, lisans eğitimi kazandım. Orada dört yıl lisans eğitimi tamamladıktan sonra yüksek lisans eğitimime başladım iki bin bir yılında. iki bin bir yılında yüksek lisans eğitimi başladığım dönemde araştırma görevlisi e, oldum. üç yıl e, bu e, zevki yaşama e, durumunu elde ettim ve iki bin dört yılında e, Kıbrıs'a dönüş yaptım.
E, tabii doktoramı e, devam etmek isterdim ama burada e, tekrardan hayatıma geri dönmem ve e, burada bir şeyler vermek adına Kıbrıs'a diğer e, doktora eğitimime de burada devam etmeye başlıyorum kısmetse.
Yani birisinin peşine gelmedin değil mi buraya?
E, biraz o da var. <laughs> Onunla alakalı.
Peki hocam şimdi tabii şöyle benim bildiğim kadarıyla biliyorsunuz ben de o kurumda çalıştım.
Evet hocam.
İdareci olarak da fakültenin dekanlığını da yaptım. Şimdi tabii ki yani o kontenjanlar vardı bir ara. Kontenjanlar nedeniyle çok yoğun Kıbrıs'tan öğrenciler geliyordu oraya.
Tabii tabii.
Daha sonra bu kontenjanlar kalkınca Kıbrıs'tan öğrenci gelimi durdu. Yani tabii ki başka çözümler de çıktı. Artık e, vakıf üniversiteleri var. Burada üniversiteler arttı.
Çok özel üniversiteler açıldı.
Alanlar açıldı burada.
Tabii.
Yani plastik sanatlar okumak isteyen işte e, yakında güzel sanatlara gelebiliyor gibi.
Tabii.
E, Siz şimdi orada okudunuz ve benim bildiğim kadarıyla o dönem içerisinde e, yani sizin işte birlikte mezun olduğunuz bölüm birincisi olan arkadaşla siz sınava girdiniz, araştırma görevlisi sınavına.
Ee,
Siz ikinci, ikinciydiniz. Bölümü ikincilikle mi bitirmiştiniz?
bölüm ikincisiydim hocam ama hocalarımızın e, kararıyla böyle bir e, şeye çağrıldım.
Tabii işte onu diyeceğim. Yani sadece birinci olmak ya da ikinci olmak değil. Birlikte çalışacağınız elemanı tercih ettiğiniz zaman kriterler değişiyor.
Evet.
Birincilik, ikincilik değil de yani üretim, işte kimlik, kişilik, birlikte çalışabilme, çünkü bir ekip oluşturuyorsunuz ya da ekibin bir parçası olacak, sizin ekibinizin parçası olacak birisini tercih ediyorsunuz. Orada siz tercih edildiniz.
Evet, bir arkadaşımla birlikte gene Türkiye'den.
Ee, evet. Şöyle bir durumda e, tam eğer yanılıyorsam lütfen düzeltin. Yani Kıbrıs'tan e, plastik sanatlar alanında ya da seramik alanında araştırma görevlisi ünvan alan tek kişisiniz herhalde.
Evet, seramik e, bölümünde ama diğer e, fakültelerimizde, heykelde, e, grafikte ya da diğer alanlarda da vardı ama seramik adında evet, e, benimle başlamıştı.
Seramikten. Evet. O, o da sizin için tabii bir gururdur herhalde. Yani bu
Evet, tabii çok mutlu dönemlerim oldu orada.
ve orada siz de ben de hatırlıyorum. Yani hocalarınız da çok
Tabii hocam ben de sizi çok iyi hat- Ben öğrenciyken sizi çok iyi hatırlıyorum.
e, yo yo demek istediğim şu, yani çok diyeceğim şu.
Hani gelip
E, siz çok uyumlu bir ekibin bir parçasıydınız orada. Yani hep birlikte o kuşak.
evet çok çok genel anlamda evet. E, bir de seramiğin böyle e, farklı bir şeyi de var, e, sinerjisi var. Hani çamurla uğraştığınız zaman e, şeyiniz daha vaktiniz bölümde daha fazla geçiyor. Yani e, orada yatıp kalktığımız, işte birlikte bankların üzerinde sabahladığımız zamanlar oldu. O yüzden hani birlikte yiyip içtiğiniz, e, artık dost diyebileceğiniz insanlar, yani arkadaştan daha da üst seviyede dostluk e, kurup böyle bir yolda ilerledik birlikte. O yüzden döndüğümde böyle bir afalladıydım. Çok seviyordum çünkü ama yine de burada bir kurumda çalışmak ve burada hizmet vermek ülkemde tabii ki tercihlerim arasındaydı hep.
Tabii tabii. O yani işin o tarafı konusunda e, karar sizin kararınızdır ve onu tabii ki saygıyla e, karşılamak gerekiyor ama benim bildiğim, ben e, siz oradan ayrıldıktan sonra ben geri döndüm tabii oraya tekrar dekan olarak geri döndüğümde bu sefer.
Tabii.
E, arkadaşlar e, yani seramik bölümündeki tüm arkadaşlar senin oradan ayrılmandan üzüntü duyuyor, duymuşlardı.
Evet hocam.
Ama bir şeye de seviniyorlardı.
Çok kızdılardı.
Evet, kızdılar da sana çünkü sana yatırım yapıyorlardı onlar aynı zamanda.
Evet. Evet. Evet.
Ee, yani bunu duymaktan hem seviniyordum hem üzülüyordum ben. Çünkü e, tamam sen oradan, orası seni kaybetti ama burası seni kazandı.
Evet, inşallah öyle güzel işlerle devam ederiz burada da.
Böyle de düşünelim. Ee, sonra geldiniz buraya, e, Yakın Doğu'ya geldiniz. Mimarlık Fakültesi'nde başladınız şeye.
Evet, iki bin dört yılında hocam, e, Mimarlık Fakültesi'nde İç Mimarlık bölümünde part-time olarak başladım. iki, iki yıl. iki bin altı yılında full-time, tam zamanlı olarak göreve başladım ve işte iki bin on dördün Eylül'üne kadar hep, e, orada işte güzel sanatlar alanında, sanat a-, alanıyla ilgili dersler verdim. Temel sanat eğitimi, el sanatları, sunum teknikleri, bilgimi mimarlık öğrencilerine aktarmaya çalıştım. iki bin on dört yılında da, e, Güzel Sanatlar Fakültesi'ne, e, kadrom alındı ve, e, gayet güzel bir şekilde devam ediyorum.
Güzel oldu aslında, sen ayağını sürttün galiba. Fırın da geldi bizim. <laughs>
Evet, <laughs> yani hatta, e, bölüme uğradığım gün, e, sizinle görüşmüştüm. Fırını geldiğini öğrendim. Hani tam, e, bölüme alındığım günde geldim ve tabii o da güzel bir enerji benim için. E, çünkü seramiğin, e, çok büyük bir materyali fırın. Yani fırın olmadan, e, seramiğin bir anlamı yok. Pişen ürünler seramiktir. E, ve bunu şimdi öğrencilerimize ve öğrencilerimiz de tabii ki hevesli çok. Çünkü fırınla birlikte, e, işler o-, pişecek. Yani taşıma işiyle değil, e, aynı mekan içerisinde yapıp kurutup pişirmek, onlar için de görmek, yani sonucu hep birlikte yaşayıp görmek herhalde mutlu edecek çocukları ve yani gayet mutlu başladık döneme.
O süreç benim için çok sancılı geçti biliyor musunuz? İdareci olarak yani o fırına sahip olma süreci benim için çok sancılı geçti.
Evet.
Biz burada e, biliyorsunuz ilk plastik sanatlar bölümünü kurduğumuzda e, yani kendisine yararlanmak istediğimiz arkadaşlar da vardı. E, seramik fırını yakıldı şeyde, e, ilkokulda.
Hı hı.
E, işte seramik fırını benim bildiğim, benim gördüğüm, sonradan tanık da olduğum benim. İşte fırının başında mutlaka birisi bekler. Fırın kontrol altındadır.
Tabii.
Yani birisi onu kontrol eder bir şekilde. E, maalesef bir sıkıntı oldu orada ve e, ilkokul bize yasak koydu. <laughs> Çünkü ben seramikçi değilim. Seramikçi olan arkadaşın ya da yani
Tabii bazı durumlar olabilir bazen. Eee, çünkü, eee, komutlar var, start edilmesi gerekir, durma süresi, programları var. Bunlar, eee, bazen hani kontrolden çıkabiliyor. Eee, Ankara'dayken de böyle sıkıntılarımız olurdu bazen. Ama yani hani, eee, çok büyük problemler olmayabilir. Allah'tan, eee, sigortalar var da atıyor şey elektrik.
burada sigorta atmamış, başka şeyler <laughs> atmış.
<laughs> Bir yangın, ha, başka şeyler olmuş olabilir ama
Birilerinin sigortası atmış. Onlar da bana şey, sonradan öğrendim ben tabii bunu. Gerçekten sonra benden sakladılar da onu sonradan öğrendiğimi. Neyse bunlar üzüntülü bir süreç. Ondan sonra ben tabii baktım olacak gibi değil. Yani gitmiyor.
Ondan sonra cezaevine bir şey protokolü yaptık biz İçişleri Bakanlığı'yla üniversite arasında. Oraya bir seramik atölyesi kurdum ben.
Hı hı.
Ee, yani ben seramikçi değilim ama işte şey yaparak Türkiye'deki arkadaşlardan orada bir seramik fırın e, atölye kurduk.
Evet, çok güzel bir şey.
Fırın değil, atölye kurduk ve hala aktif çalışıyor orası. Bu da bizim bir şansımız.
Evet, alıyorum haberleri.
Biz de ne yaptık? Buradaki işleri oraya götürdük. Orada pişirdik.
Orada pişti.
Bu sefer ona karşı çıktılar. Yani seramik yapmayalım diye uğraşıyorlarmış. Ben ne? Neyse siz geldiniz, iyi oldu, fırınımız da geldi. Ümit ediyorum ki güzel işler yapacağız burada. Tabii ki bu seçmeli ders alan öğrencilerimiz de hem sizin için hem de onlar için güzel bir şans oldu burada.
Tabii. Yani tabii bir şey mimarlıktan e, öğrencilerimiz gelmeye başladı.
Evet.
Tabii farklı bir disiplinde farklı bir şey öğrenmeleri çok güzel bir şey öğrencilerin. Çünkü yani tamam çizim, e, teknik çizimleri, proje, çamur zaten hani insanın elektriğini alan bir malzeme.
Evet.
O yüzden hani sabah derslerimiz genelde hep çocuklara dediğim elektriğinizi bırakıp öğle öğleden sonra projenize gidersiniz ve daha mutlu bir şekilde ki gerçekten e, çamuruyla uğraşırken başka bir şey düşünemez insan. Hani düşünün dediğimde gene düşünemezsiniz. Çünkü bütün elektriğinizi çamura verirsiniz. Oynarsınız, bir anda dersimiz bitiyor ve farkına bile varmıyorlar. Hani ara vermeden bitiriyoruz. Döndüklerinde de gayet mutlu ve mutlu bir şekilde geliyorlar yine e, bölümümüze. O benim için de tabii çok mutluluk verici. Yani güzel başlamam önemli bir şey. Yani ben de çok mutluyum tabii. Yani hani çamur, yani mesleğimle ilgili tabii icrada bulunmam benim için çok ayrı bir şey.
Hocam buraya geldikten sonra işte siz aslında ikinci etkinlikti. Bir tanesi şey vardı bu Akdeniz köyünde miydi?
Evet, Akdeniz'de e, Ayarını birinci Pişmiş Toprak Sempozyumu düzenlendi.
Orada bir etkinlik yapıldı.
E, bin dokuz yüz yirmi dokuz yılında kazılarda İsveçli e, kazının e, arkeoloğun alıp e, bunları yurt dışında İsviçre'de müzeye götürmesi ve bizim aslında baktığınızda Kıbrıs'ta hiçbir eserimizin olmadığı, müzeleşemememizin en büyük nedenlerinden biri güzel şeylerimizin aslında farklı ülkelerde ve farklı yerlerde sergilendiğini görüyorsunuz ama bizim ülkemizde çıkan şeylerin bize ait olmadığını görmek çok kötü bir şey. Bu sempozyumda bununla ilgili bir şeydi. Rauf Ersenal'ın proje sorumlusu, Rauf Ersenal'ın yürütücülüğünde bir projeydi ve e, bu e, güzel oldu. Yurt dışından ve Türkiye'den bir, bir sürü katılımcıyla birlikte buradaki kazıda çıkan e, asker figürlerinin birebir e, replikaları yapıldı. Tabii ki tam e, boyut e, yasağı olduğu için onda bir küçüğü ve onda bir büyüğü şeklinde aktarmaya başladık. Yaptık ve e, ileride işte e, Açık Hava Müzesi olacak ve Akdeniz Köyü'nün de Kıbrıs'ta yeniden tanınır bir hale gelmesi ve oraya turist akışını sağlamak adına böyle bir düzenleme yapıldı ve güzel bir sempozyumdu.
Pişti onlar değil mi?
Tabii piştiler. E, yakında da Bedesten'de sergisi olacak. E, sanırım on üç Kasım on dört Kasım tarihleri arasında açılacak bir sergi.
Bu yapılan işler sergilenecek ve sanırım bu proje de e, devamı gelecek. Yani orada bir sempozyumdaydım. Tabii o bitti. Arkasına e, Türkiye'ye gittim ve yoğun bir dönem başladı.
Türkiye'ye gittiniz.
Yani seramiğe hızlı bir giriş yaptık bu dönem.
Yani öyle de olması da gerekiyor zaten. Çünkü sizin işiniz o aslında yani.
Yo, iyi o. Tabii yani tercihim de o aslında. Çünkü hızlı girdiğiniz zaman öyle devam eder. Nasıl başlarsanız o şekilde yol alırsınız. O yüzden mutluyum yani bu durumdan.
Peki hocam şimdi <clears throat> Hacettepe'de çalıştığınız süre içerisinde e, sizin e, bir çalışmanız Kore'ye gidiyor.
Evet. Ee, yüksek lisans döneminde yaptığım tez çalışmalarımda, e, seramik çalışmalarımda e, bir gün International Ceramic Biennale, uluslararası bir seramik biennaline iş gönderdik işte okulda. Tabii büyük boyutlu bir çalışma benimki ama e, bunları e, hazırladık. E, çok sevdiğim hocam e, paketledi orada gene. Ve Hüseyin Özçelik.
Adını verebilirsin ya.
Hüseyin Özçelik e, hatta paketi yaptı, masaya çıktı ve e, şeye uzağa gideceği için test etti benimle birlikte. Şimdi bak dedi, evet koydu masaya büyük kutuyu ve kutuyu aşağıya attı masadan.
Kırmaya çalıştı yani.
Seramik ama hiç sünger falan yok. Birkaç destekle açtık kutuyu ve baktık ki işler sağlam. Tamam artık gönderebilirsin dedi bana. Yani öyle bir şansım oldu. Beklemediğim bir dönemdi. Öğrenciyken çalıştığım çalışmalarım, daha yüksek lisansımı tamamlamamıştım ama o yaptığım çalışmaların bir sonucuydu. Kabul olduğunu gördüm. Tabii çok güzel bir şey. Yani hani o bölümden çağırıp hatta ismimi falan gösterdiler. Ben algılayamadım ne bu falan diye. Oraya kabul oldu işim ve güzel. Oradaki şu anda özel koleksiyonda sergileniyor halen daha müzede. Duruyor işim.
Şimdi bunu e, ben niye sordum hocam? E, iki bin on birdeydi sanıyorum. E, ben bir ekiple beraber Kore'ye gittim.
Hı hı.
Kore'ye gittiğimizde işte bizi gezdirdiler birkaç yere. Bir müzeye gittik. Bana dediler ki bir sürprizimiz var.
Evet.
Ya sürpriz benim ne sürprizim olacak Kore'de, benim ne alakam var Kore'yle yani. Allah Allah falan yani. Geziyoruz. Seramik müzesi üstelik bu.
Hı hı.
Yani hadi başka bir şey olsa diyeceğim benim işlerimden bir tanesi bir yere girdi, bir şeyler oldu falan. Yok, seramik müzesi. Gittik seramik müzesi. Geziyoruz işte, pavyonları geziyoruz böyle. Yani kısım kısım. Ondan sonra bir yere geldik. Bunlar beni sıkıştırdılar böyle. Yanıma geldiler. Şeyler, Koreliler. Ondan sonra bir baktım beni takip ediyorlar. Takip ediyor. Bir baktım pat. Vedia Okutan yazıyor. <laughs> Şeyde, o bilgi kartında ve sizin işiniz orada.
Evet.
<clears throat> Sizinle beraber iki kişinin daha vardı galiba. Tam hatırlamıyorum şimdi Türkiye'de.
E, Türkiye'den iki kişi daha vardı hocam, evet. Bir de benim işim.
Evet, yani onu görünce gerçekten e, yani çok mutlu oldum.
Hı hı.
Çok e, gururlandım. Zaten onlar da onu bekliyorlardı herhalde o şeyimizi. E, fotoğrafları çektim ama e, yurt dışından geldiğim için dün gece tam hazırlık da yapamadım buraya gelirken, getiremedim.
Hı hı.
Ama büyük bir gurur duydum, onu söyleyeyim size. E, Çünkü gerçekten bizim sadece yani kendi topraklarımızda, kendi işte bölgemizde biz büyüyüz, biz şuyuz, biz buyuz demek <coughs> yetmiyor.
Evet.
<clears throat> Bunun uluslararası platformda da yerini alması gerek.
Yer alması lazım.
İşte bu da bizim eserlerimizle olur, konuşmalarımızla değil.
Tabii.
Yani biz çok önemliyiz, biz çok büyüğüz, biz çok şöyleriz, güzeliz, yakışıklıyız falan, bu değil. Biz akademisyensek eğer, akademisyenliğimizi birilerinin e, işte yanında ya da birilerinin pohpohlaması için değil. Ama ürünlerimizle kendi gerçek yerini gördüğünde biz diyebiliriz ki işte biz buyuz.
Tabii. Tabii, in- yani özellikle görsel anlamda, bu plastik anlamda ve e, grafik anlamında böyle iş çıkaracaksak zaten görsel e, aracımız bizim malzememiz.
Bu çok önemli bir şey.
Yani bunu ancak insanlara bu şekilde verebiliriz. Yani hani yazı dilinde de tabii e, bir şeyi vardır işinizin ama sonuç olarak e, somutta bir işin üzerine konuşursunuz. Gerisi zaten arkada kalır ve e, yani sizin iç dünyanızı yansıtır ama gördüğünüz zaman bir şeyi hani e, somut olarak direkt onunla bağ kurduğunuz için yani benim e, alanımda da e, grafik anlamında ya da diğer heykel ve diğer bütün e, plastik sanatlar adı altında düzenlenen bütün üniversitelerdeki şeylerde de e, etkinliklerde de bunlar hep göz önünde.
Etkinliklerde.
Yani yaptığınız iş kalıyor netice olarak.
İşte bu önemli bir şey. Benim getireceğim şuydu.
Tabii.
Yani siz bir yarışmayla seçildiniz oraya.
Evet hocam.
Şimdi öbür türlü bir bakıyorum işte şey doldurmak için, puan doldurmak için sonuçta bir puan, bir kriterler var.
Hı hı.
Bu kriterlere uyan uymayan tabii yemek tarifleriyle beraber bir dergide yayınlanan bir yazı eğer siz bir e, makale diye, hakemli dergiye, dergi diye e, başvuruyorsanız, başvurunuzda dosyanızda bunu kullanıyorsanız bu ayıptır bu.
Evet.
Çirkin bir şeydir. Maalesef onu görüyorum ki işte insanların bir kısmı yine aynı şekilde işte e, böyle şirket e, çalışması gibi birilerinin peşinde onlarla al gülüm ver gülüm ısmarlama e, şeylerle kendilerini e, bir yerlere getirmenin uğraşı. Oysa özünde yoksa bir insanın matematiksel hesaplarla siz sanat yapamazsınız. Yaptığınız sadece işte kuru gürültü olur. O kuru gürültünün de sesi bir süre sonra kesilir gider. Ama sizin müzede o işinizi görmekten e, ben gerçek ve ben ve benimle beraber biz sanıyorum Türkiye'den giden yaklaşık bir on kişilik bir ekiptik. Hüseyin Hoca da vardı onların içerisinde.
Evet.
E, büyük bir gurur duyduk. Onu söyleyeyim hocam. Bu bizim için çok önemliydi.
Evet, sağ salim gitmiş Hüseyin Hoca'nın paket.
Tabii tabii o evet Hüseyin Hoca öyledir.
<chuckles>
Yani çok titiz, çok böyle şeydir.
Evet.
E, yani buraya geldiği süre içerisinde e, biliyorsunuz daha sonra sıkıntılar oldu.
Hı hı.
Ama buraya geldiği süre içerisinde bize çok da yararı dokunmuş bir arkadaşımız.
Tabii çok sevdiğim bir hocam benim.
Panolar kazan panolar kazandırmıştı fakültemize, işte üniversitemize, işte duvarlarında duruyor üniversitemizin.
Hı hı.
Bu bizim için çok büyük bir keyifti. <clears throat> Onlar sayesinde ben de e, seramikle uğraşmaya başladım.
Ee, dene, denedim ama nasıl?
Denediniz siz de hocam.
Şimdi Çin'e gittik. Çin'de Zibo'da işte bakıyorum herkes seramik bir şey yapıyor. Ben seramik ne yapacağım? Ben yani çamuru çocukken oynamıştım çamurla. Bir de lisans döneminde bana bir vazo falan bir şeyler yaptırmışlardı böyle. Ne yapayım, ne edeyim? Ee, işte yanımda bir arkadaş var. Dedim bana yardımcı olur musun? Tabii bir şey açtım, plaka açtım. Tamam, şöyle büyük bir plaka açtım işte.
Hı hı.
Yani yarım metreye otuz santim falan gibisinden. Ondan sonra o plakanın üzerine <clears throat> ellerimi bastım.
Ha, el izlerinizi çıkardınız.
El izimi bıraktım. Ondan sonra ayaklarımı da bastım.
Hı hı. <chuckles>
Onu bir rulo haline getirdim böyle. Yani şey, bir vazo haline getirdim. Altını doldurdum.
Evet, üç boyutlu hale çıkardınız.
Üç boyutlu hale getirdim.
Hı hı.
Ondan sonra birleştirdim onu. Dolayısıyla ben orada Zibo'da elimin ve ayağımın izini bıraktım. <laughs> Ama seramikçi değil.
<chuckles> Ne güzel işte.
Onu dedim ki siz bunu pişireceksiniz artık. Çünkü şey yani mesele tabii biraz da bir etkinliğe bir yere gittiğiniz zaman iz bırakmak.
Evet.
Yani sadece ben oradan geldim geçtim değil. Şimdi bu dün geldiğim etkinlikte beni konferans vermeye davet ettiler.
Evet.
Gittim konferans vereceğim. Dediler ki hocam işte protokol şöyle oldu, bir şey bir şeyler vardı. Bu şey Avrupa Birliği Bakanı geldi oraya.
Hı hı.
Yani saygın bir insan, yüzü, güler yüzlü bir insandı. Çok da hoşuma da gitti. İşte o geldi onun için şöyle oldu falan. Tamam dedim ya sorun değil. Ben bir iş bırakırım size. Sıkıntı yapmayın. Hemen bir iş çalıştım orada. Çok güzel. Yani mesele üretmektir bizde. Laf değil, üretmek. Üretmek çok önemli bir şey.
Tabii.
Çünkü biz sanatla uğraşıyoruz ve biçimlendiriyoruz.
Tabii tez yazarken de öyle.
Yani.
Yani, eee, öyle özellikle seramik alanda, yani uygulamalı alanlarda yüzde elli, eee, yazı kısmı iken yüzde elli, eee, yaptığınız çalışmalardır.
Evet.
Çünkü, eee, çıkan ürün, eee, çamurunuzun şekillendirdiğiniz sonuç önemli, çamura verdiğiniz şekil önemli. Onunla birlikte, eee, yazı kısmıyla desteklenip, eee, ürünleriniz, eee, gün yüzüne çıkar. O yüzden çok önemli. Yani tabii üretmek ve ortaya koymak bir şeyler çok önemli.
Yani esas konu sizin ürettiğinizdir, yazdığınız değil.
Tabii.
Peki hocam, e, küçük bir ara verelim.
Tabii.
E, bir küçük bir aradan sonra e, yeniden beraber olacağız efendim.